Barış Yayınları'ndan güzel bir logaritma sorusuna bakalım. F ve G fonksiyonları A noktasında kesişmekte. A B C üçgeninin alanı kaç birim kare diye de sorulmuş. Gx fonksiyonundan başlayalım. Eksi x artı altı, x yerine sıfır yazarsam y eksenini altı ordinatı noktada keser. İfadeyi sıfıra eşitlersem de x eksenini altı apsisi noktada kesmiş oldu. Fx fonksiyonuna bakalım. iki üssü x. X yerine sıfır verirsem y eksenini kestiği noktanın ordinatını bulurum. E, x yerine sıfır koyarsam iki üssü sıfır bir yapar gençler. O zaman bu fonksiyon y eksenini bir ordinatı noktada kesmiş oldu. Şimdi bu üçgenin alanı sorulmuşsa bana A noktası lazım. A noktası da fx ve gx fonksiyonlarının kesişim noktası. Ve siz kesişim noktasını bulmak istiyorsanız hemen denklemlerini birbirine eşitlemeniz lazım. iki üssü x'i eksi x artı altıyı eşitledim. Bu kısımdan sonra matematikle açıkçası bu denklemi çözmek zor. Yani her tarafın isterseniz iki tabanına logaritmasını alın. Yani bir çıkmaz sokağa girersiniz arkadaşlar. O zaman hocam bu denklemi nasıl çözeceğiz? Bakın burada çok zorlamayacaklar sizi. Ufak bir deneme yanılma yapmalısınız. Siz eğer burada x yerine iki yazarsanız gençler, ikinin karesi sol taraf dört olarak gelir. Sağ tarafta eksi iki artı altıdan yine dört olarak gelecektir. O zaman gerçekten bu denklemi sağlayan x sayısı tabii ki de iki olarak bulunur. E o zaman x yerine iki yazdığımda zaten dört olarak geliyorsa ben hemen şuradan bir ikimi atayım. Şu noktanın apsisi iki, ordinatı dört, onu unutmayın. O zaman bakınız şu uzunluk iki, buranın tamamı da dört olarak gelecek. E birlik kısım buradaysa şuraya üç birim kaldı. İstenilen şey de sarı üçgenin alanı. Bunun için şöyle yorumlayalım. Bakın Osmanlı, Ceyhan, Ankara, Denizli yamuğuna odaklanın. Eğer siz bu yamuğun alanından şu iki tane üçgenin alanını çıkartırsanız tabii ki de sarı bölgenin alanını bulursunuz. E onun için de hemen yamuğun alanını kullanalım. Alt tabanımız altı, üst tabanımız iki. altı artı üst çarpı yüksekliğin tamamı dört birim bölü iki tüm yamuğun alanı olacaktır. E şu mavi üçgenin alanı üç çarpı iki bölü ikiden üç olarak geldi. Şuradaki alanda taban altı, yükseklik bir. altı çarpı bir bölü ikiden yine üç olarak bulundu. Bakın şurası sekiz yaptı. sekize dördü çarptım. otuz iki ikiye bölersem burası on altı geldi. on altıdan da şu iki tane mavi üçgenin alanını çıkartacaktım. Haliyle cevabım on altı eksi altıdan on olarak bulunur. A şıkkı.